Merhabalar, ben Gulay Ozkan. Bu hafta üniversite tercihleri yapılırken dünyanın çeşitli yerlerinden liselilerin alternatif yaşam tercihleri konusunda size fikir vermek istiyorum. Bunlar üniversite okumayıp kendi işlerini kuran insanlar. 96-2000 yılları ya da 2012 yılları arasında doğmuş jenerasyon Z olarak, Z jenerasyonu olarak isimlendirilen bu yeni gençlik alışkanlıklarıyla, tüketim alışkanlıklarıyla veya tercihleriyle aslında çokça ismini duyduğumuz millenium gençliğinden oldukça farklı. Dolayısıyla bu da aslında bütün markaların, bütün iş dünyasının yeniden yapılanması, yeniden bir şeyleri anlaması demek oluyor ki bu da yeni bir aslında bilgi eksikliği alanı. İşte bunu gören bazı akıllı diyelim ya da fırsatları iyi koklayan bazı liseli gençler bu konuda bir şeyler yapmaya başlamışlar. Şimdi biz son yıllarda dediğim gibi millenium gençliği hakkında çokça şey duyduk. Yani binlerce yazı, binlerce prezentasyon yapılmıştır bu konuda. Ama millenium gençliği şimdi orta yaşa doğru geliyor. Dolayısıyla yeni gençlik, yani Z jenerasyonunu insanlar daha çok incelemeye, araştırmaya başladı. Ben de birazcık bu Z jenerasyonu alışkanlıklarına baktığımda gerçekten bazı açılardan insanı şaşırtan bazı özellikleri var. Şimdi bu Z jenerasyonundan işlerini kuran gençlerden bahsetmeden önce birazcık neden böyle bir ihtiyaç var iş dünyasında ondan bahsetmek istiyorum. Hepimizi şaşırtabilir çünkü genel bir klişe var. İşte bu gençler teknoloji içine doğuyor, teknolojiyle büyüyorlar. O yüzden her şeyi dijitalleştirelim. İşte artık bu çocuklar offline hiçbir şey kullanmıyor şeklinde, yani analog hiçbir şey kullanmayacak, her şey değişecek şeklinde bir anlayış var, bir vizyon bu sürekli bize satılan böyle bir gelecek tasviri var diyelim. Ama bu gençler hiç aslında böyle bu tarz alışkanlıkları yok. Örneğin online alışverişte millenium gençlerinden çok daha az alışveriş yapıyorlar. Mesela millenium gençleri %74'ü ayda bir alışveriş yaparken bu oran Z jenerasyonunda %49'a düşüyor. Hepimizi şaşırtabilir ama para harcamak konusunda, paraları konusunda çok çok daha dikkatliler. Millenium gençlerine göre çok daha dikkat ediyorlar ve en büyük farkları bu çocuklar sadece düşük fiyatlı bir şey aramıyorlar. Aynı zamanda verdikleri paranın karşılığında tam olarak ne aldıklarını da çok bilinçleri yüksek. Yani çok daha ek katma değerli şey satın almaya çalışıyorlar. Onun ötesinde yine dediğim gibi online alışveriş konusunda çok öyle heyecanlı değiller. Mağazalara gitmeyi daha çok tercih ediyorlar. Dokunarak almayı, ama bu gitme sebepleri daha çok fonksiyonel. Çünkü posta servisinden diyelim ki işte kargo Ücretinden tasarruf edebiliyorlar. Daha hızlı alabiliyorlar. Dolayısıyla daha fonksiyonel sebeplerle ama mağazalara gitmeyi kesinlikle tercih ediyorlar. Ve deneyime daha çok önem veriyorlar. Bu da çok önemli bir şey. Bütün sürece daha çok bakıyorlar. Ve son olarak da marka sadakatleri yok. Ancak markalardan kendilerine sadakat bekliyorlar. Yani ben böyle genel olarak baktığımda gerçekten çok bilinçli bir gençlik geliyor. O açıdan markaların işi hiç de kolay değil. Şimdi böyle bir yeni bir tüketim alışkanlıklarına, tercihlere sahip bu gençlerin bazıları gerçekten bu açığı fark etmiş olacaklar ki kendi işlerini kurmaya başlamışlar. Bunlardan birkaçından bahsetmek istiyorum. Zaten birinde Nikhil Goyal en sonunda bahsedeceğim. Onu ben 17 yaşında tanışmıştım. Ondan sonra cidden bu gençleri, bu tarz tercihleri olan gençleri takip ediyorum. İlginç hikayeler var. Bunlardan ilki Tiffany Zong. Tiffany 19 yaşında Silikon Vadisi'nin en genç Venture Capital'ı, yani yatırımcısı olarak ismi duyuldu. Binary Capital şirketinde başlamıştı ve burada işte kendi deneyimlerini işte paylaştığı Medium'daki blog postlarında işte ne kadar çok insanla tanıştığını, bir 19 yaşında bir genç olarak bu dünyayla ilgili izlenimleri gerçekten çok ilginç. Bu yazılarının birinde bir Venture Capital olarak öğrendiğim 55 şey isimli bir yazısı var. Onu okumanızı gerçekten çok tavsiye ederim. O yazısında yatırımcıların çoğu çok şey biliyormuş gibi duruyor ama onlara birkaç soru sorduğumda aslında gelecekle ilgili hiçbir fikirleri yok diyecek kadar kendinden emin. Ben yazıyı çok beğendim, tavsiye ederim. Ve dışarıdan yeni gelen herhangi bir üniversite formasyonu almamış birinin gözlemleri gerçekten çok daha ilginç olabiliyor. Tiffany ilk yani kendi hikayesini anlattığında özellikle sosyal medya üzerinde, Twitter üzerinde çok fazla bir persona oluşturup yani kendi markasını oluşturduğundan bahsediyor. Hatta insanların Twitter Tiffany diye onunla dalga geçtiğinden falan bahsediyor. Tiffany sonra yani bu Binary Capital'da çalıştıktan sonra University of California Berkeley'i bırakıyor ve kendi şirketi Zebra Intelligence'ı kuruyor. Bu Zebra Intelligence, Z jenerasyonu üzerine araştırma yapan bir şirket ve markalara bu konuda bilgi satıyor. Tiffany hala eski popülaritesi var ve de gerçekten LinkedIn'deki ben profillerine falan baktığımda da gayet profesyonel bir iş kadını olarak hayatına devam ediyor. İkinci örnek vereceğim kişiler Yonah ve babası David. Bu 14-15 yaşında, Yona 14-15 yaşında yine Z jenerasyonu ile ilgili konuşmalar yapan, böyle dolaşan bir çocuk. Babasıyla birlikte bir danışmanlık şirketi kuruyor. Beraber yazdıkları bir kitap var ve bu bayağı oldukça böyle ilgi gören, çeşitli konferanslarda ilgi gören bir ikili. New York Times'a yazacak kadar da konuyu genişletmişler. Şu anda bu Z jenerasyonu ile ilgili insanların herhangi bir konferansa çağırdıkları birkaç kişiden biri. Jonas üniversite okumayı düşünmüyor. Bu şekilde devam edecek. Aynı şekilde Tiffany de zaten Berkeley'den ayrılmış. Üçüncü örnek vereceğim kişi Cleveland'dan Connor Blackley. Connor yine bu Z jenerasyonu üzerine işte bilgilerini falan paylaşırken bu ilgiyi görünce o da bir kitap yazmış. Zaten bunların, bu saydıklarım hepsinin acayip böyle marka, kendi web sayfaları gerçekten çok profesyonel. Girip bakmanızı tavsiye ederim. Connor şimdi Ohio'da Yacht Logic isimli bir danışmanlık şirketi var. Yine Z jenerasyonu konusunda araştırmalar yapıyor, markalarla paylaşıyor. Kendisinden başka 4 tane yine kendi gibi liseli çalışanı var. Ayrıca Amerika çapında da yine proje bazlı diğer freelance çalışan liselilerle çalışmaya devam ediyor. Şimdi bunlar üniversite okumayı tercih etmeyenler, yani bir şekilde üniversiteyi bırakıp bu yola giriyorlar. Bunun dışında başka bir örnek vereyim size. Nick Jain, Melinda Go ve Shiat Ahmet. Bunlar bu üçlü, yani resimdeki sıraya göre söyledim. Ben Nick Jain'in abisini tanıyorum. O da zaten babası Naveen Jain Amerika'da önemli bir iş adamı. Bunlar bütün aile, bütün çocuklar bu şekilde böyle 14-15 yaşında bir şekilde kendi işlerini kurmaya çalışıyorlar. Bu üçlü Cornell Üniversitesi'nin yaz okulunda tanışıyorlar. Bunların üçü de üniversiteye devam etmeyi düşünüyor. Melinda zaten Stanford'a başlayacak. Hepsi bu arada Ivy League dediğimiz işte Amerika'nın en iyi okullarında okuyor. Bunların Gen Z yine Z jenerasyonuyla ilgili bir şirketleri var. Youth Consulting ismi. Bunların 400'den fazla liseli danışmanı var. 30 ayrı ülkede danışmanlık veriyorlar ve Amerika'da da 20 eyalette yine müşterileri var. Bunların yaptıkları işte bu liseli gençlerle markaları bir araya getirmek. Melinda ve diğerleri, bu üçlü, onlar üniversiteye kesinlikle devam etmeyi düşünüyorlar. Üniversite eğitimleriyle birlikte işte bu danışmanlık işlerini devam ettirmeyi düşünüyorlar. Şimdi bu gençler bu şekilde, yani web sayfalarına baktığınızda ya ben birçok profesyonelden çok daha iyi markalaştıklarını görüyorum. Bunu zaten Melinda çok güzel bir şekilde özetliyor. Diyor ki biz çok fazla Snapchat Instagram, Twitter kullanıyoruz ve buralarda ister istemez kendi kişisel karakterlerimizle, personalarımızla varız ve bir marka oluşturmak konusunda aslında bunun içine doğuyoruz. Dolayısıyla kişisel markalarımızı oluşturmak, hani bir iş yaparken de bizim için çok hızlı yapabileceğimiz, zaten bildiğimiz konular diyor. Yani belki işte bu çocuklar teknoloji içine doğuyor, her şeyi teknolojiye bulayalım klişesinden daha çok aslında bilinmesi gereken şey ki bu çocuklar aslında marka olmanın içine doğuyorlar. Dolayısıyla kendi markalarını çok hızlı oluşturuyorlar. Bu konuda dediğim gibi bu üniversite okunup okunmaması önemli bir tercih. Ama bir de ben daha önceden biraz önce bahsettiğim Nikhil Goyal'dan size bahsetmek istiyorum. Yani liseli gençler tabii ki hemen aklımıza şey gelebilir. İşte Amerika'nın şartları, bunlar tırnak içinde zengin ailelerden geliyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ama Nikhil böyle bir profil değil. Ayrıca bunlar daha çok işte sizin sosyal kapitalinizden çok aslında cesaretle de ilgili. Yani böyle bir olasılığı düşünmekle de ilgili. Yani Türkiye'de de bir sürü insan böyle şeyler yapabilir. Nikhil'le ben 17 yaşındayken tanıştım. New York'ta okuyordu. Lisenin son sınıfındaydı. O zaman kendi ilk kitabını yazıyordu. İlk kitabı için benimle röportaj için işte iletişime geçmişti. O şekilde tanıştım. Nikhil ilk kitabını yazdı. O zaman konuştuğumuzda 2013-2014'te şey söylüyordu. İşte ben şu an okul okumak istemiyorum, yani üniversiteye gitmek istemiyorum. Birkaç yıl bakmak istiyorum. Hani tam ne istiyorum, iş dünyası ya da ne yöne yönelmek istiyorum diye. Sonra ikinci kitabını yazdı ve bu kitaplarını hepsini sıfır bütçeyle oluşturduğunu ben bizzat biliyorum. Kendisi eğitim sistemini iyileştirmek konusunda bir misyon edinmiş birisi ve bu konuda konuyu çok ciddiye alıyor. Zaten 17 yaşında Huffington Post'tan tutun da böyle bildiğiniz bir sürü bilindik yere yazı yazıyordu. Yani çok konusunu çok ciddiye alan biri. Şimdi ben bugün baktım, 2014 yılında yeniden üniversiteye gitmeye karar vermiş. İşte okuyor. Şu anda hatta Cambridge'de yine eğitim üzerine doktorasını yapıyor. Bu da çok önemli bir ayrıntılı ve şunu özellikle altını çizmek isterim ki Nikhil böyle çok parlak işte varlıklı bir aileden de gelmiyor. Onu da biliyorum. Şimdi bu gençler bu olaya şöyle bakıyorlar. Yani bu danışmanlıkları kuruyorlar ve bu danışmanlıkları böyle bütün ömrü boyunca yapmayı düşünmüyorlar. Tıpkı Nikhil de öyle yaptı mesela. Arada kitabını yazdı ve bir şekilde kendi network'ünü oluşturup hayat hakkında biraz daha fikir edinip bununla birlikte çok iyi üniversitelerden iyi burslar alabiliyor bu gençler. Yani bu da bir model olarak aklımızda bulunabilir. Yani liseden hemen bitirince direkt üniversiteye başlamalıyız. Bu tercih, bu yarışta alternatif bir bakış açısı geliştirmek, bu alternatiflerde kendinizin bir şekilde bu yapıyı anlaması gerçekten fark ediyor. Bu yayında özellikle bu konuda Henüz 17-18 yaşındaki gençleri alternatif kavramlarını, yaşam süreçlerini yaratmak konusunda cesaretlendirmek amaçlı yaptım özellikle. Bu konuda liseli gençlere yönelik başka programlarda yapıyor olacağım. Tercih yapanlara da yine şimdiden bol şans diliyorum. İyi akşamlar.